Advanced Sunucu'dan hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Geçen güncellemeye eklemediğim ve benim de fark etmediğim iki üç şey kalmış. Önemli şeyler kalmış. Onları da bu videoda göstereceğim. Sonra güncelleme hakkındaki şeyleri bitireceğiz. Şimdi öncelikle benim için en önemli olan bir tanesinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Profilimize geliyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi profilde çok bir değişiklik yok. Ama sol altta kredi skoru yazıyor. Oraya geliyoruz. Burası çok önemli bir şey aslında. Oyun deneyimimizi çok geliştirecek bir şey. Nedir bu arkadaşlar? E, maçta uygunsuz davranışlar yaptığınızda bu kredi puanınızdan düşüyor ve bu yüz puan sıfır puana ulaştığında hesabınız ban yiyor. Mesela hiçbir sıkıntı çıkarmadan maçları tamamladığınızda aşağıdaki ödülleri alıyormuşsunuz arkadaşlar. yedi gün boyunca kusursuz skor alarak elde et yazıyor. Skor geçmişi var burada. İşte yaptığınız hatalar, düşülen puanlar falan burada görülüyor. Sonra burada arayüzün açıklaması var. Mükemmel puan yüzdür. Farklı davranışlar puanda dalgalanmalara neden olur diyor. Normal oyun davranışı skoru arttıracaktır. Yani normal bir şekilde, düzgün bir şekilde oynadığınız sürece puandan düşseniz de o puanı tekrar eski haline getirebilirsiniz. Hakkınızda onaylanmış raporlar ve sistem tarafından algılanan uygunsuz davranışlar puandan düşülecektir. Farklı puanlar farklı sonuçlara karşılık gelir diyor. Dalgalanmalar hakkında burada bir bilgi var arkadaşlar. Mesela A F K, zorla bırakma, sözlü taciz ve toksik davranış gibi uygunsuz eylemler günlük kesinti limiti olmaksızın oyun moduna göre kredi puanlarından düşülecektir. Aynı gün içinde gerçekleşen birden fazla ihlal için ekstra kesintiler yapılacaktır. Gün başına ne kadar çok ihlal olursa o kadar çok puan düşülür. Yani bir günde mesela çok fazla A F K kalıyorsanız bir maçta e, düştüğü puan sayısı katlanacak arkadaşlar. İşte burada aşağıda ihlal oranları var. Kredi puanı herhangi bir uygunsuz davranış olmadığında maksimum günlük artış limitiyle yükselecektir. Bu şekilde bir arayüz arkadaşlar. Ben bunu test etmek istiyorum. Ne yapacağız? Ekip çarpışmasına gireceğiz. Oynamadan çıkacağız. Bakalım buradan ne kadar düşecek. Aa, yanlış şeye girdim. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şimdi ben yanlış mod girdim. Battle Royale başlatmışım. Bekleme adasında çıktım. Ona rağmen düşmüş. Yani bekleme adasında bile çıkamıyorsunuz. Üstelik klasik girmiştim. Onu da söyleyeyim. Yani A F K kalanlardan, maçtan çıkanlardan artık usanmamıza gerek kalmayacak. Skor geçmişine bakıyorum. Bakın tarihi yazıyor. Yediğim eksi puanını yazıyor. Şu anda toplam mevcut puanımı yazıyor. Yani sebebi de zorla çık. Yani işte maçtan çıkmam olarak sebep düşmüş. Şey yapalım, evet, birkaç defa daha çıkalım. Ekip çarpışmasına gireyim bu sefer. Bakalım puan ne kadar katlanarak düşecek. Bir el eleneceğim arkadaşlar. Ondan sonraki elde çıkacağım. Hatta elenelim, direkt çıkalım. Bakalım neler olacak. Tamamdır, öldüm. Şu anda bir de çıkalım oyundan. <laughs> Ne kadar puan düşecek aşırı merak ediyorum. Profilime geldim tekrardan. Kredi skoruna geldim. doksan dokuz iyi diyor.
<laughs> Şu an değişik bir şeyler oldu. Açıkçası böyle bir şeyle karşılaşacağımı düşünmüyordum. Bence, e, sistemde hata olabilir. Henüz yerleşmemiş olabilir. Ama illaki bunu düzeltirler. Rayına otururlar arkadaşlar. Yine de mantıklı. <laughs> Ama şu anda bir puan yükselmiş olmamız buna rağmen aşırı komik. Neyse, bunu anladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında ücretsiz karakter alabileceğimiz bir arayüz var. Karakterlere giriyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi sağ üstte bağlı tuşu var. Oraya basıyoruz. Kırmızı nokta yanıyor hatta. Ben daha önceden Moko'yu bağlamıştım. E, bağladığınız karakter için görev yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben yapmışım. Bunu alayım. Bunu aldım. Moko'ya ücretsiz bir şekilde sahip oldum. <laughs> Böyle bir arayüz. Tabii bu bize nasıl gelir onun hakkında hiçbir fikrim yok. Yani kaç tane karakterle sınırlı olacak, istediğimiz tüm karakterleri seçebilecek miyiz falan filan orasını bilmiyorum. Bu arada yirmi saat içinde sıfırlanıyor bu, e, şey süreç. Tekrar karakter seçebiliyorsunuz. En azından bu sunucuda arkadaşlar. Bizim sunucuya nasıl gelir hiçbir fikrim yok. Bu denememiz için böyle sürekli yenileniyor olabilir. Mesela ben size örnek olarak bir tane daha göstereyim. Artı tuşuna basıyorsunuz. Zaten solda sahip olmadığınız tüm karakterler çıkıyor önünüze. İstediğiniz bir karakteri seçiyorsunuz. Mesela Dwee'yi seçelim. Bağla diyoruz. Onayla diyoruz. İşte burada görevler var arkadaşlar. Maç oynayarak bu bağlama puanından kazanıyorsunuz. Altın kullanarak da takas edebiliyorsunuz. Mesela iki yüz altına yüz tane, e, bağlama puanı alabiliyorum. Bu bine ulaştığında The Bee karakterini alıyorum. Böyle bir arayüz. <laughs> Ücretsiz bir şekilde sahip oluyoruz bu arada bu karakterlere. Güzel, çok iyi. Son olarak geçen güncellemede şey diyordum arkadaşlar. İşte bana günlük girişten yeni petin özelliğini verecekler falan. Bugün aldım. Kullanabilmek için de mağazadan rastgele bir tane pet aldım arkadaşlar. Ona kuşandım özelliği. Şimdi bu özelliği de test edelim. Evet, üç tane kit buldum. Bir yerden atlayalım, canımızı azaltalım, hemen test edelim. Tam dört tane kitimiz var. Bu arada, e, şu anda yüzde yirmi beş oranında tekrardan ek bir tane daha kit, soluk cihazı falan almama yarıyor. Çünkü yükseltemedim arkadaşlar birinci seviyesinde ortağın özelliği. Şimdi şuradan bir atlayalım, canımızı azaltalım. Tamam, bu kadar da yeter. dört kitim var. Şöyle arka planı koyu yapayım da. Ay hayır. <laughs> Leon karakterini kullandığımı unutan ben. Şuradan azaltmaya çalışsak. Ölür müyüm? Şaka mı bu? <laughs> Durun, tamam tamam. Tekrar atlıyorum şöyle. Hemen basıyorum. Şu anda dört kitim var arkadaşlar. Bakalım. üç oldu. Şu anda yaramadı. Zaten şurada da görüyorsunuz yüzde yirmi beş oranında. Tekrardan bir deneme. Tekrardan bir kit basıyorum. Bakalım olacak mı? iki oldu. Yok, yine olmadı. Tekrar bir deneme. <laughs> Bakalım. Ee, yok, bir kitim kaldı arkadaşlar. Son denememiz bu sefer olması lazım. Çünkü dört defa kit bastım. yüzde yirmi beş oranında dediği için bunda mutlaka olması lazım diye düşünüyorum.
Ya da her biri için ayrı da olabilir. Aha bakın bir tane daha kitim oldu. Şu anda oldu. dört defa bir şey kullandığınızda birinci seviyesi için en azından mutlaka ekstradan bir tane alıyorsunuz. Bu arada soluk için çok mantıklı olur falan filan demiştim de. Yani bir tane soluk yedeklendiğinde bunu kaç saniye beklemeniz gerekiyor? Bir yüz yirmi, sanırım üçüncü seviyesinde yetmişe düşüyordu arkadaşlar. Petimizin özelliği de bu şekilde. Şey yapalım mesela burada kendimizi patlatsak kredi puanından düşecek mi onu merak ediyorum. Muhtemelen düşmez. Çünkü neden? Yanlışlıkla da arkadaşlar ne bileyim işte ona sıkmış olabilirsiniz. Ha bak mesela bir tane daha yükselmiş, skor geçmişine bakıyorum. Aynen girdiğimiz maçta düzgün bir şekilde oynadığımız için artı bir puan almışız. Tabii bu artı puanların günlük sınırı var arkadaşlar. Bir şey yapalım arkadaşlar. Ben böyle birkaç defa çıkayım maçtan. Ne kadar katlanarak gideceğini merak ediyorum. Şu anda beşinciyi çıkıyorum arkadaşlar. Şu ana kadar hep eksi iki yemişim. Bir hemen gelip tekrardan bakalım. doksan tekrardan eksi iki yemişim. Ne zaman katlanıyor fikrim yok ama yaptığınız farklı kötü davranışlara göre yediğiniz eksi puanı da değişiyor. Çok güzel bir sistem. Zamanında bunu da yazmıştım Discord'da. Gelmiş olması beni çok mutlu etti. Vallahi şimdilik e, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hani ilerleyen günlerde değişik şeyler falan gelirse, fark edersem başka şeyler, önemli şeyler falan ben yine sizle paylaşırım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.